Aracımız Taliant Touch paket. Şimdi buna karşılama uğurlama ışıkları, stopların gündüz yanması, ondan sonra flash diskten video oynatma, sport sürüş modu, bir dünya özellik açtık. Ama Emre'cim, son özelliği sen anlat bize. Artık yani uzmanı oldun biraz.
Abi,
Çalıştır arabayı.
Evet abi.
Şu kadrana sağ sıcaklık falan da açtık değil mi? Aynen. Çalıştır arabanı. Evet, ne geldi abi ekrana?
Navigasyon abi.
Navigasyon bas. Yol tarifi al. Mesela şöyle yap. Geçmişten hiç uğraşmayalım. Önemli noktalarda olur da geçmişten al bir tane. Direkt zaten çalışıyor.
Evet abi.
Şöyle mesela önemli noktalardan gösterelim. Diyelim petrol istasyonu arıyoruz yeni. İsim de yazabilirsiniz. Hızını göstermek istiyorum ben. Ne kadar hızlı rota aldığını görün diye. Bu şekilde ön izlemesi de var. Yaptırmak isteyen arkadaşlara Türkiye genel yardımcı oluruz. Tekrar hayırlı olsun. Herkesi bekleriz.
Sağ olasın abi, teşekkürler.